Woke up late.
Evet, çok güzel bir yere geldik. Şimdi yemeğimize sipariş verdik. Bir döner, bir de pizza siparişi verdim. Fazla olduğunu söylediler. Dedim ben gömerim. Sıkıntı yok. Sen getir. Öyle hepsini gömeceğiz bakalım. Zwiebel ohne Zwiebel bitte. Ja. Die andere alles. Pizza burada oluyor. Şöyle süper bir yemek bakalım. Dankeschön. Dankeschön. Evet. Gerçekten hakkını veriyor. Süper et var içinde. Evet, tadı çok güzel. Et çok güzel. Bayağı acıkmışım. <clears throat> Şimdi şöyle. Hızı çok iyi. Yaklaşık 5 dakikada hepsi oldu. Şimdi bilmeyenler için Alman dönerin olayını anlatalım. Alman dönerin olayı sosu, etinin kıymadan et olup pişiriliyor. O bir farkı var. İkincisi eti çok bol. Yani Türkiye'de bir tane hayatta doymazsın. Burada doyarsın yani, ete doyarsın.
Normal bir insan doyuyor. Biz normal değiliz. Sosu görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Bir haftadır et yemiyordum. Çok güzel. Abi pizzaya da döner lazım. Hepsi döner. Köri soslu. Hollanda soslu. Müthiş. Dönerli, kaşarlı. Hollanda sosu ve Alman klasik sosu. Gayet malzemesi bol yani. Aşırı malzemeli, ağır. İçi boş değil. Bu da çok iyi. Adam bana dedi zaten iki tane menü söyleyince ya bunu yiyemezsin dedi yani. Dedim ki yemeğinizi iyiyse ben bitiririm. Sıkıntı yok. Bakın doyurucu. Şu an köriyle yoğurt sos karışmış durumda. Etle. Çok güzel tadı oluşturuyor.
Gerçekten doydum bu arada. Benim bile kesti. Çok açtım bu arada. Bugün bunları yiyeceğim diye adam akıllı yemek yemedim. Soranlar oluyor nasıl kilo almıyorsun diye. Hem spor yapıyorum. Hem de böyle video çekeceğim zaman bugün yemek yemiyorum başka. Bir Türk yemeği yarım bırakmaz. Doysak doyumum bitecek. Geldik videonun sonuna. Fiyat performans çok iyi. Ekmek arası döner 5 euro. Bu pizza 10 euro. Fiyat performans ve doyuruculuk çok iyi. Ben tıka basa doydum. Açıkçası ben tıka basa doydum. İyi bitirdik. Bir ara bitiremeyeceğim diye düşündüm bir ara. Evet, burayı tavsiye ediyoruz. Gayet güzeldi. Ete doydum. Yemeğe doydum. Yani böyle mekana gidip aç çıkmıyorsunuz, gayet iyiydi. Ein Pizza, ein Döner und eine Getränke.
Genau. Genau, 17 Euro haben wir schon.
Ja, okay, danke schön.
So, und 33 zurück.
Ja, danke schön.
Vielen Dank.
<laughs> Ja.